Son tadım, yorum ve puanlama için Beyhan ablayı davet ediyorum. Lütfen geliniz. Yine gözlüğünü almış. Çok alemsiniz. Takozunuz orada.
Merhabalar.
Merhabalar.
Önce şu gözlüğümü bir takayım.
Her şeyin bir seremoni.
Sonra siz de gördüm. Bir de takozuma çıkayım. Bismillah.
Dikkat et ama.
O çıktım.
Hı.
Şimdi şurayı bir açayım hemen. Ha.
<laughs> Balık gibisin. Bir numaralı tabağın başındasın.
Evet.
Gözlüğünü kaldırdın. Takozuna çıktın. Tam görüş açını aldın.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım bakalım.
Lütfen.
Bismillahirrahmanirrahim. Tavuğunda bir sıkıntısı yok.
Yok. Tavuğu olmuş, püresi olmamış.
Tavuğu olmuş. Tavuğu beğendim.
Cips nasıl?
Ben onu yemem ki.
Neden?
Sevmiyorum bastırmayı.
Pastırma sevmiyorsun.
He, yemeyeceğim.
Ama şöyle bakınca kömür gibi olmuş mu, kurumuş mu, kıvamında mı, yumuşacık böyle ağzında dağılan bir pastırma mı, o pastırma damağa yapışıp oradan akıyor mu?
Ya pastırması yanmış.
Yanmış mı? Hmm.
Evet.
Nasıl bir tabak?
Bunun pastırması yan.
En yüksek puanı hak eden bir tabak mı?
Şimdi karar veremem ona be yavrum.
Veremezsin. O zaman iki numaralı tabakla devam edelim, olur mu?
Veremem. He. Ona karar vermeyeyim. Bir hepsini açayım bakayım.
Hı.
Açabilir miyim?
Tabii lütfen buyurun.
Bunun püresini beğenmedim.
Püreyi beğenmediniz mi?
Püreyi hiç beğenmedim.
Hemen kaynattı bu arada, farkındaysanız.
Pütür pütür ya bu hiç hiç ezilmemiş. Hiç hiç.
Hiç ezilmemiş. Hmm.
He, hiç ezilmemiş.
Ezememiş.
Ezememiş bunu.
İkinci tabağı beğendin mi, beğenmedin mi?
Tavuğunu beğendim sadece.
Sadece tavuğunu beğendim. O zaman üçüncü tabakla devam edelim.
Tavuğunu beğendim. Şimdi üçüncü tabağımız.
Sırada üçüncü tabak var. Bakalım üçüncü tabak için Beyhan ablacığım ne yorum yapacak?
Pastırmasını zaten hiç söylememe gerek yok. Yanmış resmen bir kömür. Sosu da güzel.
Tavuğu da güzel, değil mi?
Tavuğu da
Bir tek pastırmasını beğenmedin.
pastırmasını beğenmedim.
O zaman üç tane tabağın tadına baktın. Şu ana kadar en lezzetli tabak hangisi?
Ya o tabağı daha çok beğendim ama.
Hı.
O tabağı daha çok beğendim. Ee, bunun püresini beğenmedim. Tavuğunu beğendim. Ee, bunun da püresi güzel. Tavuğu da biraz sert olmuş ama püresi güzel.
Hı. O zaman son tabağa geçelim.
Evet.
Onunla devam edelim.
Açayım.
Evet.
Lezzeti nasıl tavuğun?
Bu tavukta bir, bir şey eksik. Bunlar kadar tat yok o tavukta.
Tadı yok.
He.
Zaten bildiğim kadarıyla sadece tuz katıp kızarttınız, öyle değil mi hanımlar?
Yok, bunlar kadar tat yok tavukta.
Daha güzel mi kızarmış bunlar acaba? Bir çıtırlık mı var bunlarda?
Püresi de güzel.
Tavuğunu pek sevmediniz.
Yok, bunun tavuğunu sevmedim.
Beyhan Hanım bütün tabakların tadına baktı. Hemen kartımı elime alıyorum. Çok heyecanlandınız. Tabii ki her kayınvalide kendi gelinine beş puanı vermek istiyor. Bakalım sen gelinine kaç puan vereceksin?
Buna bir vereceğim.
Birle başladım. Peki dört numaraya bir. Üç numara.
İki veriyorum.
İki. Birinci tabak.
Üç veriyorum.
Üç veriyorsunuz. Diğerine beş veriyorsunuz.
Buna beş veriyorum. Allah'ım yeşimdir. Ya Rabbim yeşimdir.
İnşallah diyor. İkinci tabak Yeşim'indir.
Yeşim mi kız?
Üçüncü tabakla başlayalım. Haftanın ikinci gününde acaba Beyhan ablacığım iki puanı hangi geline vermiş? Beyhan Hanım'dan iki puan alan gelin Yaren.
Ne çok verdi.
Bakalım üç puanı Beyhan Hanım kime vermiş? Beyhan Hanım'dan üç puan alan gelin Yeşim.
En beğendiğin tabak. Tebrikler.
Beyhan Hanım'ın en yüksek puanı verdiği gelin acaba kim? Aslıhan mı yoksa Miyase mi? Beş puan alan gelin Miyase.
Vay.
Ve bir numara alan gelin Aslıhan. Bugün bütün bir puanlar Aslıhan'a gitti.
Teşekkür ederim. Bir şey merak ediyorum.
Ne ya?
Bugün tek tabağıma düşük puan veren sensin. Üç verdin. Ee, en çok beğendiğin tabak hangisi?
Baştaki tabaktı.
Aa öyle mi?
Yemin ederim ki oydu.
Ha, yemin ederim oydu. Ha.
Oydu evet.
Peki fikrini değiştiren ne oldu da bire üç verdin?
Oydu yani.
Tamam, ne fikrini değişti merak ediyorum yani gerçekten.
Yani merak ettiğimden değil yani.
Ha, pişmiş miydi?
Dedim ki pişmiş idi her şey.
Pişti. Sosu evet güzel miydi?
Her şeyi de çok güzeldi.
Güzeldi. Evet. Senin gerçi çok güzel olan tabağa bir düşük verme gibi bir özelliğin var ama bugün artık yapmazsın sen düzeldin diye düşünüyordum da.
Eğer dur sen de onu hemen.
Dur sende nedir yani ya?
Bir günde ne değişiyor ya?
Allah'tan bir vermedi Yeşim.
Verebilirdi yani.
Ya birlik tabak değildi şimdi Allah için.
En güzel tabağı.
Birlik tabak değildi.
He.
Ama bir an orada kafam.
Dört kullanmıyor. Hiç dört yok.
Dört kullanmıyorsa en azından iki tane bir vermiyor. Öyle konuşacak olursak siz iki tane bir kullanıyorsunuz, o da bir tane bir kullanıyor. Geri kalanı eşdeğer dağıtıyor. Sen bana ikiye neden beş verdiğini anlat. Ne seni çekti beyazda o ikinci tabağa?
Vallahi kızım o anki bir.
O anki değil. Yani siz neye göre verdin yani en çok? Çünkü üçe gelene kadar dedin ki en baştaki en güzel dedin.
Evet ya en güzel tabak oydu.
Dörde zaten yorum bile yapmadın. Tamam, bir şey demiyorum.
Yapmadım, hiçbir şey yapmadım.
Tamam. Üç tane tabak var önünde değil mi?
Evet.
E sonuç?
Sonuç işte ben
Bir şey demiyorum artık, nazarlık çok üstüne de gelmek istemiyorum. İyi gidiyorsun diye üstüne gelmek istemiyorum ama benim tabağımı yani bugün sen harcadın yani.
ben sonra
Bir de verebilirdin, doğru söylüyor Filiz Hanım. Üç ama. Yapacak bir şey yok.
birlik tabak değildi kızım o ya.
Yo, bir vereydin bari yani.
Yok.
Beyhan Hanım sen de gelinine bugün beş vereydin, günün yemeği olacaktı.
Beyhan teyze üçe üçü yorumlar mısın?
Anam, üçün neyini yorumlayayım kızım baksana şuraya.
Ne demek neyini yorumlayayım? Sadece pastırmasını beğenmedin. Geri kalan her şeyini beğendin.
Hayır, ben sana söyleyeyim.
Sosu da beğenmedim.
Otur istersen Beyhan teyze. Bir şey söyleyeceğim.
Hayır, sosu da güzel, tavuğu da güzel dedi.
Hayır, hayır.
Duydum.
Bak.
Tavuğu güzel dedi. Tavuğunu beğendi.
Pastır, şimdi dördü açmadan önce üçü açtın. Dedin ki pastırması yanmış. Portakal sosu zaten çok koyuydu. Hiç beğenmedin. Tavuğuna da kuru olmuş dedin.
Evet.
Değil mi? Bak üç malzemeyi beğenmedin.
Sadece püresini beğendim.
Bak üç tane malzemeyi beğenmedin.
Sadece püresini beğendim.
Dörde geldin. Tavuğu
Hayır, nasıl dinliyorsunuz ya? Üçü yerken dedi ki çok iyiydi dedim.
Hayır, üçü tavuğu olmuş dedi.
kuru dedi. Kuru demedi mi
Hayır,
Hayır demedi.
tavuğuna?
Sadece püresi güzel olmuş dedi.
tavuğu pişmiş dedi. Hayır, tavuğu pişmiş dedi.
Hayır, ben çok iyi. Bak burada Ezgi Hanım da burada.
Pişmiş ama kuru dedi bak. Kuru dedi.
Bak dinler misin?
Ya kulağımla duydum yani.
Sosunu beğendi, tavuğu da güzel.
Bitireyim.
Sadece pastırması güzel olsaymış dedi.
Tamam sen sonra sıra sana geldiğinde.
Tamam sen söyle neyini beğenmedin? Üçün neyini beğenmedin?
Ya bir dakika.
Söyle, tavuğuyla püresini beğendi.
Bak Yaren gel gel Yaren gel bak.
Ya.
Püresini beğenmedim.
Gelmiyor.
Püre, şey, püresini beğendim, tavuğunu beğenmedim.
Ya tavuğu da güzel
Ya
Tavuk
pişmiş dedi.
Yaren.
pişmiş dedin ama.
Ben bitireyim sonra sen açıkla. Duyduğunu sen söyle.
Bu bölümü izler misin evde oturup da?
Of.
Dördüncü tabağa geldiğinde evet pastırması yanmış dedin.
Tadına bile bakmadım.
Sonra dedin ki tavuğundan lezzet alamadım dedin değil mi?
Evet.
Pişmiş dedin ama tavuğuna.
Bir şey eksik gerçekten bak.
Heh. Püresini beğendin. Peki portakallı e, sostan yedin mi?
Ben yedim bir tane de sevmedim.
Portakallı sostan yemedin. Beyhan teyze.
Ben bir tanesinden aldım, almam zaten.
Bak dördüncü tabağa portakallı sosundan yemedin.
Hiçbirini yemedi.
Yediysen de asla yorum yapmadın.
Beyhan Hanım ben burada var ya şimdi burada...
Sosları şöyle yaptı.
Bir dakika,
Hayır.
Ben bunları yemem, ben bunları yemem dedi, yemedi hiçbirini.
Yaren Yaren bir dakika, bir dakika, bir dakika. Madem burada ister yiyelim, ben de normalde pastırma sevmiyorum ama kuru muru hepsini yedim.
Yiyeceksin.
Buraya ne koyulmuşsa seviyor sevmiyor diye bir dava yok. Biz bu yemek programına geldik. Bunu sevsek de sevmez. Ben sor Aslan'a, ben pastırma yer miyim?
Ben de pastırma yemem, tadına baktım ama.
Yemem, hayatta yemem. Ama kuru olsa bile tattım. Tatma gereği duydum.
Ya tatmayı...
Biz, yo yo, sen, seninkine bir şey demiyorum. Hepsi yandı ama öbürleri içinde. Ye, sevip sevme.
Bir şey söyleyeceğim.
Dur ben bitireceğim.
Portakal sosunu beğenip beğenmese de bir çatal almak zorunda. Biz evde almadın,
Aldım ya, aldım.
Almadın.
almadın.
Sadece birden aldın.
Hiçbirinden.
Böyle yaptın. Eh ekşi dedin. Diğer hiçbirinin sosunu yemedin.
E yaptın, e yaptın.
Sosunu yemediğini geç. Mesela şöyle bir şey söyleyecektim ben son olarak. Mesela üçte beğenmediğin malzeme daha fazlayken üçe iki verdin, dörde bir verdin.
Sevip sevmememiz önemli değil. Ama biz burada iyi kötü hepsinin tadına bakmak zorunda.
Yemedi.
Şimdi bak haksızlık oluyor.
E baktım ben Nuray Hanım.
Bak bakmadın. Portakal soslarına sadece birinci tabakta baktın, bakmadın.
Yani ben tavuğu beğenmediysem portakal sosuna mı puan vereceğim yani?
Ama o, o da tabakta, onu da portakallı tavuk bu.
Allah Allah.
Bu tavuğun adı zaten portakallı tavuk. Bu tek başına tavuk değildi ki.
Ya şimdi bak Nuray Hanım. Şimdi bak şimdi öyle konuşuyorsunuz da ben iki ta
Ama öyle öyle konuşuyorum diyorsun da pastırmadan verdim biri.
pastı
Tamam yanık diye verdim.
Pastırmadan mı vereceğim biri mesela?
Pastırmadan mı verecekti?
ben de
Pastırmanın hiç lafını açmadı ki ben bu tabağı beğenmedim dedi direkt.
Ha, pastırmadan beğendim.
beğenmedim bak tav tavukta bir,
Direkt.
Pastırma simsiyah dedi.
ta, bir şey eksik.
Kenara attım sosuyla
O
Onu duymadım ama bu
beraber.
direkt hayır, o direkt tavuklara baktı.
tabağı direkt. Direkt aynen
Direkt tavuklara.
Tavuklara falan bakmadı.
pastırmalara hiç bakmadı bile. Bu tabağı beğenmedim dedi.
Pastırmaları böyle aldı, kaldırdı, löp attı kenara.
Ya zaten bak birlik tabak, evet zaten birlik tabak. Bak ben onu kabul ediyorum. Ama sen e, üçü daha çok beğenmedin malzeme var. İki verdin, dörde bir verdin.
Ben burada duyuyorum seni.
Hı hı.
Ve bu bölümü, özellikle bu bölümü, bu puanlamayı iyi izle.
Tamam.
Üçüncü tabağın sosunu da beğendin, tavuğunu da beğendin. Duydum ya,
Tavuğun pişmiş dedi.
Yaren, Yaren, Yaren bak bak
duydum.
Tavuğun pişmiş dedi.
Yaren. Ben dedim ki bak hatırladım. Bu tabak dedim daha yüksek puan hak ediyor ama dedim pastırması yanmış.
Niye bunu az önce inkar ediyorsun? Ben duydum senin dediğini zaten.
He.
Bugün
Hatırladım bak hatır.
Evet, hatırladı.
ama kafası karıştı şuradan belli. Be en beğendiği
Kafam.
Hayır.
tabağa üç verdi.
Ya genel olarak üçü beğendi.
Duydum çünkü ya inkar etmiyor, duydum.
Üçü beğendi.
Sosu da beğendi, tavuğu da beğendi. Sadece pastırmadan puan kırdı.
Çok iyi ya dedi. Tavuğu pişmiş dedi.
İnkar etme bari.
Duydum yani. Tavuğu pişmiş dedi.
Duydum.
Şey de güzel dedi. O pancarı.
Duydum.
Beyhan teyzeciğim öncelikle beş verdim. Teşekkür ederim. Bugün zaten genelde hep e, Yeşim beş aldı, ben dört aldım. Hani ikimizin tabağı biraz daha olmuştu.